Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün e, bir duyuru videosundayız. Gördüğünüz gibi bir haftadır video gelmemiş. Bunun sebebi e, gördüğünüz gibi şu an orucun kaçıncı günü bilmiyorum. Saat şu an gece üç. Birazdan şey yapacağız zaten. Hmm, şu an uykuluyum biraz. Sahur yapacağız. Kaçıncı günü bilmiyorum. on yedinci günü falan olması lazım orucun. Neyse, bunu boş verin. Bir haftadır video gelmiyor. Bunun sebebi e, biz bir bayağı bir alışverişe çıktık. Ondan ya pek zamanım olmadı açıkçası. Bir de iftarlardır falan, iftarlardır falan filan. Bundan çok özür dilerim arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi kırk üç abone olduk. Ee, şuraya da Facebook. E, bir durdurup geleyim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, buraya da like atmanız lazım. Yoksa premium çekilişi gelmez. Bu sayfaya. Şu şeyi ben yazarım. Ee, neyse. Şimdi hani iki tane veya üç tane premium gelecek diyordum. İlk premiumum bir arkadaşa verdim. Gerçek hayatta tanışmadığımız, yani başka bir yerde tanıştığımız bir arkadaş. Yani nasıl diyeyim, yani LoL'de tanıştığımız bir arkadaş. Sonra bende bir premium var dedim. Adam lütfen verir misin falan filan. Biz bununla üç aydır falan arkadaşız ama. Hadi inandım adama, verdim. Adam şifreyi değiştirmemiş ama M C S G'de Speed Hack ve şey M C S G Mineplex'te falan öyle ünlü serverlarda hack açmış. O yüzden sadece bir premiumum kaldı elimde. Bu, bu yüzden lütfen kusura, kusura bakmayın. O adamın da o çocuğun da Allah belasını vermesin, ne diyeyim yani. Çok üzüldüm. Böyle hack falan basmış. Bunda hack yok ama arkadaşlar. F A. Bir dakika şöyle yapayım. Ee, evet. Yo yo, bu işte hackli olan server'dı. Ee, bir ben durdurayım videoyu, geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, bu işte gördüğünüz gibi login in e, Team Extreme. Evet, gördüğünüz gibi giriyor arkadaşlar. Play falan, yani şey falan değil. Ee, yani şey falan, benim acelem var arkadaşlar. Yani Facebook'a like atmayı unutmayın. Bana abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza söyleyin. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.